Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Utku, fizik öğretmeni.
Ben de, ben de Muhammed Faruk Hoca.
Yanımda saygıdeğer hocam.
Dershaneden aşinayız zaten.
Evet, bilgi teknik olarak sizin yanınızda bulunmak istedik. Her ortamda, her yerde, her şartta yanınızdayız. Şu an iş kavramından bahsetmek istiyoruz. İş kavramı nedir? Tanımı nedir? Ne değildir? Bunları söyleyelim. İşin tanımı. Faruk Hocam, işin tanımı neydi? Hatırlıyor musunuz?
Ya enerji mi diyoruz hocam?
Enerji mi diyorduk? Bir şeyler vardı, bir şey yer değiştirmesi gerekiyordu değil mi? Bir cismin bir kuvvet doğrultusunda yer değiştirmesine iş diyorduk. Aslında biz günlük hayatta iş yapıyoruz yapıyoruz ama bunlar fiziksel anlamda bir iş kazanmıyordu.
Yani fiziksel anlamdaki iş değil o zaman. Günlük hayatta yaptığım.
Fiziksel anlamda değil.
Tamam.
Aynen. Günlük hayat, hayatınızda yer değiştirmeniz veya aldığınız yol çok önemli. Bunu e, konuşmuştuk. Skaler ve vektörel konularında anlatmıştık. İş burada F çarpı delta X. Yani tanımında da söylediğimiz gibi bir cismin bir kuvvet doğrultusunda yer değiştirmesidir. Birimlerine gelirsek neydi F'imiz?
Kuvvetin birimi Newton bulduğu için Newton.
Newton. Newton'du. Yer değiştirmemiz metreydi ve işin birimi de joule olaraktı. İş neydi? Skaler. Skaler bir büyüklüktü.
Yer değiştirme de vektörel bir büyüklük mü hocam?
Yer değiştirme de vektörel bir büyüklüktü.
Tamam.
Kuvvet de vektörel bir büyüklüktü.
Vektörel büyüklük.
Newton çarpı metre işi Joule'ü vermiş oldu.
Joule ver.
Evet, ikinci sayfamıza geldiğimizde kütleden bağımsız olduğunu görmemiz lazım. Çünkü neydi formülümüz? F çarpı delta X'ti. Kütle var mı burada? İş yapabilme yeteneğimizde yoktu. Bir kuvvet doğrultusunda delta X kadar yer değiştirmemiz gerekiyor. İşin tanımında baktığımızda F kuvveti uygulanmış ve delta X. O zaman F çarpı delta X'ten burası birinci iş eşit olmuş oldu. iki M kütleli bir kuvvet doğrultusunda çektiğimizde gene F kuvvetiyle işe bakıyoruz. F çarpı gene aynı yer değiştirmemizden X kadar mesafeler olduğu için ikisinin de işlerimiz eşit olmuş oldu.
Ne gördük burada? Kütleden bağımsız. Yalnız şunu düşünebilirsiniz. Hızları değişebilir. O zaman işte işin enerji tanımına döner. Kütle değiştiği zaman. Burada evet F kuvvetiyle ikisini de çekiyorsun. Evet, ağır olan bir cismi F kuvvetiyle daha zor çekersin. Ama işin yaptığın iş aynı kalır.
Yani kütle değişse de şey değişmedi.
Evet, o yüzden şuraya kocaman bir ünlem koyalım.
Yapılan iş,
Kütleden bağımsız diyebiliriz yapılan iş için. Evet, üçüncü sayfamızda bir F sürtünme kuvvetinin uygulandığı, yani sürtünmeli zeminlerde yapılan işlere bakacağız. F kuvveti tabii F sürtünmeden büyük olması lazım ki cismin hareket etmesi lazım. İş olabilmesi için yer değiştirmesi lazım demiştik hocam en başta da.
yani sürtünme küçükse o zaman şey, sürtünme normal kuvvetten büyükse hareket etmeyecek mi?
Tabii sürtünme kuvvetiyle eşit olduğu takdirde bile hareket başlamayacak. O zaman da hareket başlamadığı için yer değiştirme olmadı. Yer değiştirme olmadığı için de işimiz sıfır olmuş oldu. Ve vektörel olduğu için bakıyoruz. F sürtünme kuvveti eksi tarafa doğru, yaptığı işi eksi olarak alacağız. Sağ tarafa doğru gittiği için F kuvvetini de artı olarak alabiliriz. Yapılan iş net iş olarak hesapladığımızda F net çarpı delta X formülünden yola çıkabiliriz. F net dediğimiz, yani F ve F sürtünmenin bileşke olarak birlikte yaptığı kuvvete bakmamız lazım. O zaman yönlerine doğru yazarsak F eksi F sürtünme kuvveti çarpı değiştirdiği yer değiştirme. Yapılan net işi verir. Peki bu F sürtünmenin yaptığı işi hesap ettiğimizde, F sürtünmenin yaptığı işi hesap ettiğimizde eksi F sürtünme çarpı x kadar yolda eksi iş çık- çıkacak. Bunu biz günlük hayatta ısı enerjisi olarak görebiliyoruz. İşin tanımında aynı zamanda ne vardı? Enerjideki değişimdi. Bunu da vermiş olalım.
Yani yapılan iş enerjiydi.
Yapılan iş enerjidir. Bir iş yapıyorsanız bunu bir enerji harcayıp enerji kazanarak yapabilirsiniz.
Yönü eksi yönden, vektörel olduğundan dolayı.
Yönü eksi vektörel büyüklük olduğundan dolayı eksi ve ısıya dönüştüğünü görebiliriz. F sürtünme kuvvetini yaptığı işi hesap etmek istersek bunu sorularda örneklerimizde takip edeceğiz. Evet, bir örnek sorumuz varmış. Durmakta olan cisim x kadar çekiliyormuş. Yer değiştirmesi belli. Yapılan iş dört jüldür. X kaç santimdir? Bizim e, x'imizin metre olarak olduğunu unutmayalım. Aman dikkat. Burada sazanlık yapmıyoruz. Hemen şöyle tacı olan bir sazanımızı da çizelim.
Metre olduğunu unutmayacağız. Asla. F çarpı neydi? Newton çarpı metre bize Joule'ü verecekti.
Kuvveti Newton kullandığımız için mi?
Kullandığımız için. Aynen, aynen öyle. Ama bize kaç santim olarak sormuş? Biz onu santime çevireceğiz. Metre olarak bulduğumuz sonucu. Burada dört kilogram vermiş. Sizce bu nedir? Kullanacak mıyız?
Galiba diğer şeylerde anlatmıştınız. Kütleden bağımsız mıydı?
Anlatmıştık bir önceki, bir önceki soruda kütleden bağımsız olduğunu söylemiştik. Sakın ha bunu çarpmayla, şeyle, kullanmayla çalışmayın. Tuzaktır bu burada. Çünkü öğrencilerin birçoğu formülü hatırlamadığı için elindeki olan bütün sayıları çarpıp bir sonucu elde etmeye çalışıyor. Burada bunu sakın ha yapmıyorsunuz.
Yani dört kilogram değil kırk da olsa fark etmez.
kırk da olsa, dört ton da olsa bu sayı şu an bizim sürtünmesiz ortam olduğu için önemsiz. Sürtünmemiz yok. O yüzden formülümüzü yazdık. Neydi? W iş eşittir F çarpı X. Yapılan iş kaçmış? dört joule. Kuvvetimiz kaç Newton uygulanmış? sekiz Newton çarpı X. Buradan X'i bulmak istediğimizde ne çıkar? sıfır virgül elli beş metre.
bir metre.
Bize ne sorulmuştu?
Kaç santim?
Santim olarak sorulmuştu. O zaman bunu çevirmemiz lazım. Metreden santime çevirdiğimizde elli santim cevabını bulabiliriz. Durmakta olan cisme örnek bir örnek daha var. K L arasında F bir ve F iki, L M arasında ise F bir kuvveti uygulanıyormuş. İlk önce zıt kuvvetlerle iki x kadar yol aldırmışız. Sonra yalnız bırakmışız. F bir kuvveti uygulanarak da üç x'lik bir yol almışız. K L arasındaki net iş bize verilen W'ymuş. L M arasındakini de altı W vermiş. O zaman biz işleri karşılaştırmamız lazım. Birinci K L arasındakine işe bir dersek W eşittir net kuvvet olduğu için F bir eksi hareket yönü bu taraf olduğu için F iki çarpı iki x kadar yol var. İkinci L M arasında yapılan iş altıymış. Tek başına F bir kuvveti uygulanmış ve ne kadar uygulanmış? üç x kadar uygulanmış. Bizden F bir bölü F iki oranı sorulduğu için bunu taraf tarafa bölebiliriz. W'lardan kurtulduk. X'lerden kurtulduk. Gerekli çarpmaları yaparsak altı F bir eksi altı F iki üç eşit oldu. Hatta burada da sadeleştirme yapabilirmişiz. Gözden kaçırdık ama burada da dikkat edin. Bir sazan daha çizelim. Atlamayalım. Burada sadeleştirmeleri gösterdik. bir, iki F bir. Şuradaki F biri de unutmayalım. Çarpımdan geldi. Ne kaldı burada? Sadece F bir. iki F bir eksi iki F iki.
Sağa sola attığımızda cebirsel işlemleri yaptık. iki F iki bu tarafa geldi. F bir eşit oldu. Bunun oranı bize F bir bölü F iki bir bölü iki olarak gelmiş oldu.
Tamam, işlem hataları olursa arkadaşlar düzeltir zaten. O sayısal matematiksel düzeltmeler olursa onlar yapabilir.
Aynen. Biz de çok heyecanlıyız.
Tabii tabii olabilir. O, o kadar işlem hataları kendileri düzeltebilirler. Ee, önemli olan işin tanımını galiba bilmek.
Aynen öyle. Şimdi on Newton kuvvetle seksen santim çekilen, gene altını çiziyoruz. Santimim var. Metreye çevirmemiz gerekebilir ki gerekir. Niye? Çünkü Newton kullanılmış. Çekilen cisim yapılan net iş altı virgül dört joule olarak verilmiş. Virgül sayılarından hepimiz nefret ediyoruz ama öğretmenlerimiz bize bunu yapıyorlar. Yapmaya da devam edecekler. F sürtünme kuvveti ve bizden K istiyor. Demek ki burada bir sürtünme kuvveti varmış. Bunu bulmamızı istediler. O zaman gerçekten iki kilogramın önemini burada göreceğiz. F yapılan e, net iş dediği için net işi yazıyorum. F net çarpı X kadardı. X'imiz kaç çıktı? sıfır virgül sekiz metre. Yapılan net iş F eksi F sürtünme kuvvetinden kaç joulmuş? altı virgül dört joule verilmiş.
altı nokta dört.
F kuvvetimiz kaç? on Newton. F sürtünme. Bunu sekiz bölü on, bunu da altmış dört bölü on olarak yazarsak. Aa, ne kadar güzel. Buralardan da kurtulduk. Hatta ve hatta bunu da sadeleştirebildik. Kaç çıktı? on eksi F sürtünme. F sürtünme kuvvetimiz iki Newton olarak çıktı. Bir kademe daha ilerletmiş sorularda. F sürtünme kuvveti neye eşitti? K çarpı N. N tepki kuvveti burada ağırlığa uygulandığı için K çarpı M çarpı G olarak alabiliriz. Sürtünme kuvveti iki Newton'du. K'yı bilmiyorduk. Kütlemiz iki kilogram.
iki kilogram yer çekimi.
Yer çekimi ivmemizi de on metre bölü saniye kare olarak aldığımızda K'nın değeri buradan kaç çıkıyor? sıfır virgül bir değerinde bulduk.
Burada sürtünme kuvveti harekete ters olan kuvvet mi hocam?
Evet, burada sürtünme kuvvetimiz harekete ters olduğu için gene eksi olarak aldık.
Tamam.
Yatay yolda cisme K L arasındaki etki eden F sürtünme kuvveti sekiz Newton'dur. Bu sefer F sürtünme kuvvetini vermiş. Hemen gösterelim. F sürtünme kuvvetimiz hareket yönüne gene ters. on dört Newton sağa doğru gitmiş. F sürtünme kuvvetimiz sekiz Newton'muş. O zaman ne oldu? Hareket başladı. Belli bir iş var. Bize ne soruyor? K L arasındaki sekiz Newton, L M arasında etki eden F sürtünme kuvveti de altı Newton'muş. Yani buraya geldiğinde daha pürüzsüz bir yola gelmiş. Sürtünme kuvvetinin değerini düşürmüşüz. K L ve L M arasındaki net işler eşit, eşit ise X kaç santimdir? Şimdi buradaki yapılan iş Ve buradaki yapılan iş birbirine eşitmiş. Bunu söylemiş sorularda. O zaman iki işi de yazalım. W bir bakıyorum. F net neydi? F eksi F sürtünme kuvveti çarpı ne kadar yol almış? Aha, burada gene dikkat ettik. Santim verilmiş.
Santim.
sıfır virgül dört metre çarpım durumunda. İkinci yola bakıyoruz. Yolu bilmediğimiz için X.
X.
Kaç Newton'du? altı Newton bu sefer. on dört F eksi F sürtünme iki diyelim.
F sürt.
Şimdi verilenleri yerine yazdığımızda on dört eksi sekiz Newton çarpı sıfır virgül dört, on dört Newton çarpı altı Newton çarpı X.
altı. X.
Burada X'i yalnız bırakarak soruyu çözebiliriz. Burası kaç yaptı? altı çarpı dört bölü on. Burası sekiz çarpı X.
X çarpı X.
Gerekli sadeleştirmelerle beraber kaç çıkıyor buradan? altı çarpı dört sekiz, yirmi.
yirmi üç bölü on mu oldu hocam?
Şurası üç bölü on olarak geldi. X'in demek ki ne kadarmış?
üç bölü on
sıfır virgül üç metre. Yalnız bizden gene ne istedi?
santim.
Santim istedi. O zaman otuz santim olarak yazdık. Evet arkadaşlar.
Bugünkü dersimiz bu kadar.
Bugünkü dersimiz bu kadar. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. O, sorularınız varsa WhatsApp üzerinden anında yedi yirmi dört cevaplandırabiliriz. Bilgi Teknik ailesi olarak sizin her zaman yanınızdayız. Bizi unutmayın, sağlıcakla kalın.